Yerel seçim var. Yerel seçimler, insanlar doğup büyür, ölür. Ahiret var, ondan sonra ölüm var, hesap günü var. beş senede bir de bir hesap günü var. O hesap günü de otuz Mart. Ondan sonra bir daha hesap günü var. Defterler dürülecek artık. Ne çıkacak ak kara meydana çıkmaya çalışacak. Bunlar da bunun kararını da halk verecek. Yani sizler vereceksiniz. Hepimiz beraber vereceğiz. Şimdi kamuoyunda bir algı var aslında. O konuyu önce bir açmak istiyorum. Biz bizeyiz aslında bir kısım arkadaşlar da. Bilgilensek iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle ki on, yaklaşık on iki yıldır bir iktidar var Türkiye'de ve öyle bir artık hücrelerimize işledi ki sanki bu iktidar gerçekten iki bin yirmi üç, iki bin yetmiş bir gidecekmiş gibi bir psikolojik korku var üzerimizde. Bir şey var üzerimizde. Bunu atmamız lazım. Öncelikle Milliyetçi Hareket Partililer, öncelikle bizler, Milliyetçi Hareket Partililer ve vatandaşımız. Önce biz atmamız lazım yani, onu da söyleyeyim. Şimdi otuz Mart yerel seçim. Arkası Ağustos ayında Cumhurbaşkanlığı seçimi. Önemli bir seçim. Arkası iki bin on beş Haziran ayında genel seçim var. Yani Türkiye Başbakanını seçecek. Birinci parti, ikinci parti, üçüncü parti. Büyük bir ihtimalle de yüzde doksan dokuz ihtimal gözüken bir şey ki koalisyon hükümeti var Türkiye'de. Başka bir şey yok. İktidar partisinin yapısını az buçuk görüyorsunuzdur. Kendi işlerinden sıkıntılar var zaten. Dolayısıyla Haziran seçimleri, yani bir yıl kaldı. Bir yıl, iki, işte Şubat'tayız, Mart'tan sonra iki ay, on dört aylık bir dönem Haziran seçimleri. Bu aslında bu korkuyu, yani iktidar korkusunu atmamız gerekir. Atmamız için on dört ay sonra bunu belki de çok rahat bir şekilde atmış olacağız. Bunu önce biz kendimiz atalım, kendi üzerimizden atalım. Ondan sonra da vatandaşa bir şekilde aktarmaya çalışalım. Bu
Burada zaman ayırdınız, bizleri dinliyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. otuz Mart iki bin on dört önümüzde Başiskele'nin geleceğini tayin edeceğiniz bir gün. Başiskele ilçesinin vizyonunu açacak, ilçe kültürünü oturtturacak, ilçenin gelişimini sağlayacak kadroları sizler seçeceksiniz otuz Mart'ta. Birkaç konulardan örnek vererek bir şeye bağlamak istiyorum. Şimdi düşünün, bir ilçe düşünün ki Kullar'da bir akrabanıza gideceksiniz Aydınkent Mahallesi'nden. Tek araçla gidemiyorsunuz. İzmit'e gideceksiniz, İzmit'ten Kullar'daki akrabanıza gideceksiniz. Veya Bahçecik'teki bir akrabanız sizi buraya ziyarete gelecek, tek araçla ulaşamıyor. Ulaşım ağı kurulamamış. Hani diyorlar ya, ilçeyi Davos yaptığını iddia eden bugünkü yerel yönetimler, yöneticilerimiz ilçeyi Davos yaptık diyorlar ama ne yazık ki daha ilçe içi ulaşım ağı problemini çözememişler.
Diğer taraftan bakıyorsunuz, yine bir ilçe düşünüyoruz. Gece rahatsızlanıyorsunuz, çocuğunuz rahatsızlanıyor, siz de rahatsızlanıyorsunuz. Hastaneye gideceksiniz. İlçemizde bir devlet hastanesi yok. Ya Gölcük'e gidiyorsunuz ya İzmit'e gidiyorsunuz. Fakat billboardlarda milyarlar para harcanarak ilçeye devlet hastanesi kazandırdık, hastane kazandırdık diyenler sağlık ocağı bile hizmeti veremiyor bugün. Bunları hepimiz biliyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz aynı zamanda da.
Üç hastaneye giden var mı?
Nasıl?
Üç hastaneden dön gitmiyor.
Tabii. Bugün billboardlara bakıyorsunuz, ilçeye üç yeni hastane kazandırdık veya kazandıracağız vaadinde bulunan arkadaşlar. E soruyorum şimdi sizlere, hanginiz o billboardlarla gözünüzü üç yeni hastanede hizmet alabildiniz veya alabileceksiniz? Alamayacaksınız.
Hastane nerede var?
Bak şimdi bak vatandaş soruyor.
Yani, yani yok, billboardlarda var, reklamda var dayıcığım.
Nerede o şey hastane? Billboardlarda var ya. Tabelalarda.
Dalgalar.
<laughs> Dalgalarda.
Şimdi altı yıl oldu burası ilçe oldu. dört buçuk beş yıldır da bu insanlar yönetiyor burayı. Ama ne yazık ki bir kent merkezi problemini çözememişler. İlçe içi ulaşım ağı koordinasyonunu sağlayamamışlar, çözememişler. Reklamla ilçe yönetmeye çalışıyorlar. Halen de o şekilde yapıyorlar. Milyarlarca paralar harcıyorlar. Reklamla ilçe yönetilmez değerli arkadaşlar. Reklamı ticarethaneler yapar. Sen hizmet yaparsın, vatandaş reklamını yapar. Bizim bakışımız bu ve yönetim tarzımız da bu şekilde olacak. Ekibimiz de bu şekilde düşünüyoruz hep beraber. Kent merkezini kuramamışlar. Banka yok, noter yok. En temel ihtiyaçlarımızı gidereceğimiz bir merkezimiz yok. Ya İzmit'e gidiyorsunuz ya Gölcük'e gidiyorsunuz. Neden yapmadılar peki bunları? Beldeler arası beş beldeden oluşuyoruz, yetmiş beş bin nüfusuz. Neden yapmadılar bunları? Çünkü beş beldedeki insanların kaynaşmasını istemediler. Saltanatları bitecek çünkü. Ondan yapmadılar. Kullarla, kullarla kalsın, Yuvacıklı'ya düşman olsun. Yuvacıklı Bahçecikli'ye düşman olsun. Halen o mantık, o belde şeyiyle ilçe kültürünü oturtmak istemediler. Halen reklamlarla işte insanlarımızı oyalıyorlar. iki üç tane de şey ezberlemişler, dini motifli sözler ezberlemişler. İslam gibi kutsal bir dinimizde bu pis şeylerine alet ediyorlar. Bu bizleri müthiş derecede rahatsız ediyor. Sizleri de rahatsız ediyordur.
Seçeceğiz.
İnşallah.
Bu, bunca kişilerin arasında bu köy, yani şurayı ben bir köy olarak diyorum. Bu köyümüzün içinde M H P'ye ilk şeyde belediye başkanlığında seçimde kazandırırız inşallah.
İnşallah.
Benim temennim o. Oğlum şimdi söz verip yapmadığın zaman ha, yarın diyecekler ki yani şimdi Ayaz ben pek fazla tanımıyorum. Ayaz'ın ne yaptı ki ortaya koydu da şunu yaptık bunu yaptık ta, dediğiniz o tabelalar mıdır nedir? Onları pek bilmiyorum.
Billboardlar.
Billboard mıdır ne kalmasın. Ondan
Haber yok. on yedi bin lira o yerleri kapatıyorlar. Ya on yedi bin lira nedir ya?
Su altı yeri bunlar yani.
Ama orası büyükşehir. Başiskele Belediyesi.
Şimdi
Ama bak yasa var zaten. Bunun normal fiyatı seksen beş milyar.
o anladığım kadarıyla o anladığım kadarıyla Büyükşehir'in kapsamında M İ A projesiyle ilgili bir şey anlatsan yarın. O orayı kapsıyor diye düşünüyorum ben.
E, evet.
M İ A projesi kapsamında o, o Başiskele'yi de aşan bir olay diye düşünüyorum ben.